Merhaba. Ne oynuyorsun? Ne o? Gösterir misin bize? Aa, çok tatlı bir oyuncak. Senin mi? Evet. Kız yapma gözlerini. <laughs> Bir daha yap bakayım. <laughs> Sen de mi yapacaksın? Hı, tamam. Hadi bakalım göster bize oyuncağını. Ne varmış orada bakayım bir. Aa, çok hoş bir oyuncak.
Hadi ben giyindim.
Giyindin mi? Oo, dur bakalım atacağız şimdi sana. Ama bu değil. Çık bakayım.
Ha bu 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 bu.
Bunu bir yerine koyalım önce. Bunu bu hafta giydin zaten. Bir dur bebeğim. Atıyorum. Hadi gel kalk ayağa bakayım. Kalk bakalım. Kalk ayağa. Kalk bebeğim. Atıyorum. Yakala. Oraya olmaz anneciğim. Orada düşersin, zıplayamıyoruz.
Yo.
İyi hadi al bakalım. <laughs> Enteresan oldu bugün. <laughs> Değişik. Bakalım. Beğendin mi kombinini? Neden? Oo, sen hiçbir şey beğenmiyorsun ki.
Unicorn sevdim.
Hiçbir şey beğenmiyorsun ki. Hani seviyordun unicorn? Tamam hadi gidelim artık yukarı. Sonra okulumuza geçelim, olur mu?
Şimdi kolye zamanı. Bakın süslerime.
<laughs> Oraya mı koydun? Allah'ım bu kolyelerden çektiğim nedir ya Rabbim? Allah'ım sen bana sabır ver. Sen bana sabır ver Allah'ım.